iFish'in katkılarıyla program başlıyor.
Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun merhaba.
Selamlar Barış.
Tüm dostlara da selamlar olsun. Yayına başlarken hatırlatalım. Videonun sonunda lütfen bir beğeni ve sabit bir yorum bırakalım.
Tabii.
Aynı zamanda yayını paylaşalım. Daha çok kişiye sesimizi duyurmuş olalım. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün ilginç bir aslında görüşme değil ama görüşme öncesi yapılan açıklama ilginç. Şimdi ABD heyetleriyle Rusya heyeti ikinci kez 10 Nisan itibariyle Cuma günü bir araya geliyorlar. Nerede? İstanbul'da. Şimdi daha önceki buluşma uzunca bir saatler sürmüştü. İşte orada pek çok başlık konuşulurken tabii Ukrayna meselesi de gündeme gelmişti. Şimdi bu buluşmada da aslına bakarsan o başlığın öne çıkacağı düşünülüyordu ama Washington'dan bir açıklama geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tammy Bruce, Amerikan ve Rus heyetlerinin İstanbul'da yapacağı bu ikinci görüşmede Ukrayna'nın güvenliğiyle ilgili hiçbir şeyin konuşulmayacağını ısrarla söyledi.
Aynen.
Yani Ukrayna konusu.
Masada Ukrayna yok dedi yani.
Masada Ukrayna yok dedi. Ukrayna konuşulmayacak dedi. Şimdi dolayısıyla bu bir anda haber haline geldi.
Tabii.
Yani zaten bir haberdi de hani böyle alt sıralarda bir haberdi. Birdenbire üst sıralara çıktı. Allah Allah. Niye böyle söyledi? Tam işte bu Ukrayna meselesi çözülecek, çözüldü, işte bir iki aya hallolur vesaire vesaire derken dedi ki Amerikan sözcüsü yok dedi. Gündemimizde öyle bir şey yok. Peki ne konuşacak bu adamlar İstanbul'da? Ne konuşulacak?
Valla ne konuşulacağı şu. Şimdi iki ülke arasında diplomatik ilişkiler kesildi biliyorsun. Kesildikten sonra şimdi yeniden inşası. Şimdi Bruce'un açıkladığı, Tammy Bruce'un açıkladığı mesele o. Diyor ki ikili görüşmeler, ikili ilişkilerin yeniden onarımı deyim yerindeyse. Çünkü sonuçta elçilik düzeyde, diplomatik düzeyde de bir ilişki yok. Ta 2022 Şubat ayından itibaren. Şimdi bunun inşası için karşılıklı elçi ataması, şu bu falan filan. Şimdi ben Rus basınına baktım biraz. Rus basında ilginç şeyler yayınlıyor. Şimdi RIA Novosti'de bir haber gördüm. Diyor ki Rusya'nın Dünya Örgütü bu Birleşmiş Milletler örgütlenmesi daimi temsilciliği birinci yardımcısı Dimitri Polyanski Telegram kanalında diyor ki Birleşmiş Milletler'deki Avrupalı ve İngiliz diplomatları Moskova ile Washington arasındaki müzakereleri aksatmaya çalışıyor. Şimdi böyle bir gerilim içinde yani Bruce'un açıklamalarıyla bu ikisini birleştirdiğimde ikili ilişkilerin yeniden inşası da istenmiyor gibi bir durum var Amerika'nın müttefikleri tarafından. Şimdi ne diyor işte sonuçta şunu da vurgulamak lazım. İstanbul'da önemli biliyorsun. İlk görüşme Trump'la Putin arasında, iki devlet başkanı arasında 18 Mart'ta telefonla gerçekleşmiş. Orada Ukrayna konuşulmuştu. Nasıl konuşulmuştu?
Evet, evet.
İşte 30 gün boyunca enerji altyapı tesislerine karşı bir karşılıklı Ukrayna ile Rusya karşılıklı taarruz yapmasın denmişti ama üzerine Ukrayna gitmişti. Kursk bölgesinde bir doğalgaz depolama tesisini vurmuştu mesela. Şimdi arkasından 24 Mart'ta Riyad'da bir görüşme gerçekleşti. Amerikalı ve Rus uzman gruplar arasında bir görüşme gerçekleştirildi ve yine Ukrayna masadaydı. Şimdi bu yani bir anlamda devlet başkanları düzeyinde değil de heyetler arası görüşmelerde ikinci görüşme olacak. Burada doğrudan Ukrayna'nın olmaması ilginç. Yani hakikaten olmaması ilginç.
Evet, evet.
Şimdi burada peki Ukrayna ne olacak? Ukrayna ile ilgili biliyorsun sonuçta Amerika'nın bir anlaşması var. Yani anlaşma hazırlığı var, altyapısı var.
Hı hı.
İşte nadir metaller, minerallerin Amerika tarafından deyim yerindeyse el konulması anlaşması aslında bakıldığı zaman. Ben sana şu kadar para verdim, ya paramı ver ya da bana bunları ver dedi Amerika, Trump yönetimi. Ukrayna'da sesini çıkartamadı. Yani bir Zelenski Beyaz Saray'da Oval Office'te bir artistlik yapmaya kalktı deyim yerindeyse.
Hı.
Trump'la Vance başkan yardımcısı, Amerikan başkan yardımcısı susturdu onları.
Evet.
Yani Zelenski'yi susturdular yani deyim yerindeyse. Şimdi orada bir Zelenski mazlum görüntüsü oluştu da yani daha doğrusu birileri Zelenski orada direndi, mazlumdu falan filan. Ama şimdi Trump'ın söylediğinde de mantıksız bir şey yok. Yani Biden yönetimi diyor, gitti diyor, şey yaptı diyor. O kadar para aktardı diyor. Amerikan halkının parasını aktardı diyor. Şimdi bir taraftan da doğru.
Hı.
Yani bakıldığı zaman yani sen gidiyorsun, Biden'ı biz neden eleştirdik?
Tabii.
Orada savaş olmadan bir çözüm olabilirken, mümkünken, işte Rusya'nın da makul talepleri dinlenebilirken ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasıdır bu ta Şubat 2022 öncesinde sadece Ukrayna'nın değil Rusya'nın da makul taleplerinin dinlenmesi gerektiğini söylemişti Cumhurbaşkanı. Ve böylece bir orta noktada buluşulması gerektiğini vurgulamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi Rusya'yı dinlemezken gidiyorsunuz kendi çıkarlarınız için Ukrayna'ya ateşe attınız. Ondan sonra Zelenski mazlum. Yani kimse kusura bakmasın, mazlum değil. Ateşkes yine İstanbul'da sağlanmıştı. Bir anlaşma sağlanmıştı. Belki de kalıcı barışın Deyim yerindeyse ucundan yakalanmıştı. Yine kalktı Zelenski masadan. Kalkmasaydı gitti Biden'ın, Londra'nın şamarı oğlanı olmayı tercih eden adam, kimse kusura bakmasın, mazlum değildir. Şimdi ama burada tabii ki savaşı bitirecek bir formül de üzerinde konuşulması gerekiyor. Türkiye bu noktada da İstanbul olması o açıdan önemli. Yani Ukrayna-Rusya savaşının bir anlamda ilk kez ateşkese yaklaşıldığı yer olması İstanbul. Sonra işte dediğimiz gibi bozdular falan filan ama Türkiye'nin arabuluculuk gücü bir anlamda bu diplomasi masasını hareketlendirecek. Şimdi bu iki ülkenin Türkiye'ye verdiği önemi de gösteriyor.
Hı.
Mesela az önce söyledik, Riyad'da bir toplantı olmuştu. Suudi Arabistan da sonuçta bölgede önemli bir ülke. Neden önemli? Enerjiden dolayı, petrolden dolayı dünyadaki en önemli siyasi gücü olan ülkelerden bir tanesi. Şimdi Türkiye'nin de jeopolitik önemi, gücü, siyasi, askeri gücü, ekonomik gücü, diplomatik gücü bu noktada bu güçleri güvenilir bir şey haline getiriyor, ortak haline getiriyor. Neden? Çünkü Türkiye, şimdi Rusya Paris'te masaya oturmaz. Berlin'de masaya oturmaz. Neden? Çünkü Amerika'nın o Biden yönetimini dinleyerek Rusya'ya tavır koydular onlar. Yaptırım uyguladılar, deyim yerindeyse düşman kampa ittiler Rusya'yı. Ama Türkiye ne dedi? Ben dedi sizi dinlemiyorum arkadaş dedi. Ben dedi nasıl Ukrayna ile görüşürsem Rusya ile görüşmeye devam edeceğim. Şimdi bu İstanbul'da toplanılmasında bir anlamda önünü de açtı. Yani Rusya da güveniyor Türkiye bir NATO üyesi olmasına rağmen.
Evet.
O açıdan önemli ama tabii ki Ukrayna işi ilginç. Bu arada Bruce'un, Tammy Bruce'un ilginç bir ifadesi de var. Ukrayna'dan bahsederken yani şunu söylüyor bu arada. Yalnızca büyükelçilik operasyonlarından bahsediyor işte.
Hı.
İkili ilişkiler normal, yani genel olarak ikili ilişkilerin normalleştirilmesi değil diyor. Onu da söyleyeyim. Ancak diyor bu Rusya-Ukrayna savaşı biterse diyor genel anlamda normalleşir. İlginç bir şey söylüyor. Çin vatandaşları, iki tane Çin vatandaşına yönelik rapordan bahsediyor. O ilginç. Yani Çin'i bir anlamda gündeme getirmesi ilginç. Çin'in Ukrayna'daki savaşta Rusya'nın en büyük destekçisi olduğunu söylüyor. Türkiye'yi de işte az önce söylediğim gibi kesinlikle bir müttefik ve bir dost olarak gördüğünü söylüyor. Yani biz kimsenin dostu değiliz. Amerika'ya diyoruz ama bizden uzak dur. Bize zarar verme. <laughs> Yani bizim dostumuz falan olmasın. Sen bizim dostumuz değilsin. Kendi çıkarına göre hareket ediyorsun. Biz de kendi çıkarımıza bakıyoruz. Yani bunu söyleyebiliriz yani. Esas mesele bu. Büyükelçilik, diplomatik meselenin inşası için ilk adımların tekrardan yani atılması noktası da buluşma gerçekleşecek.
Peki yani dediğin gibi buluşma noktasının İstanbul olması önemli. Takip edeceğiz. Şimdi diğer yandan Dünya Trump'ın bu saldığı vergileri, yani nerede haraç falan diyen de var ona. Onları konuşuyor. Çin'in tepkisi var. İşte Çin ABD arasında başlayan ve tabii küresel anlamda da artık fitili tam anlamıyla ateşlenmiş olan bir ticaret savaşı sürerken diğer yandan dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Bir haber düştü ajanslara. Biraz gerilerde kaldı tabii bu ticaret savaşları konusundan dolayı. Amerika Birleşik Devletleri Hint Okyanusu'nda bir yığınak yapmaya başlıyor.
Aynen.
Ya başladı daha doğrusu. Bu meşhur Diego Garcia adasında hava gücü takviyesi. Şimdi onun uydu görüntüleri de ortaya çıktı. Şimdi şeyi biliyoruz biz. Hani bir de İran meselesi var ya bir boyutuyla. Biz şimdi geçmişten şunu biliyoruz.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri geçmişte de bu Orta Doğu'daki saldırıları öncesi bu noktayı bir hazırlık noktası olarak kullandı hep. Stratejik topraklar orası. Şimdi bu stratejik toprakların bu işte Diego Garcia adası meselesinin yeniden hareketlenmiş olması bize neyin hazırlığı olduğunu anlatıyor? Neyin işareti olabilir sence?
Ya şöyle şimdi B2 konuşlandırıyor. Çok önemli. Arkadaşlarımız da şimdi onun o uydu görüntülerini yansıtacaktır. Şimdi B2 konuşlandırıyor. B2 çok spesifik bombardıman uçakları ve Amerika'nın elinde şu an çok özel uçaklardan sadece 20 tane var. Ve bu 20 işte bir tanesi de hatta devre dışı kaldı. 18-19 tane diyelim. Yani tam rakamı kontrol ederiz daha sonra.
Hı hı.
Ve bunun 6 tanesi yani Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki en spesifik, en özel bombardıman uçaklarından 6 tanesini Diego Garcia üssüne getirdi. Oradaki üsse getirdi. Yani %30'unun %35'ine yakını şu an orada.
Hı hı.
Ve bunlar dediğim gibi çok özel bombardıman uçakları. Şimdi burada bir yığınaklanma yapıyor. Başka başka gemiler getiriyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede 3-4 tane zaten sürekli 6. filosu Doğu Akdeniz'de. 5. filosu Hint Okyanusu'nda işte o Hürmüz Boğazı'nı baskılayabilecek pozisyonda falan filan. Şimdi Amerika'nın bu yönde 3-4 tane uçak gemisinin görev grubuyla beraber gelmesi demek. Zaten iki tanesi var. İki tanesi sürekli geziyor bölgede. İşte bu bahsettiğim coğrafyada. Bir de üstüne bir iki tane takviyeden bahsediliyor. Ve bu takviyelerle beraber şimdi Amerika'nın işte ne diyelim her uçak gemisinde 70-80 tane uçak olduğunu varsayarsak bir kere kafadan sadece uçak gemileriyle beraber 300'e yakın, 300'ü aşkın uçağı bölgeye getiriyor. B-2 bombardıman uçaklarını Diego Garcia üssüne yığıyor. Orta Doğu'ya başka başka yığınaklanma yapıyor. Görev grubuyla beraber askerler getiriyor. Bu İran hazırlığını gösteriyor. Bir kere Hürmüz Boğazı'nı baskılamayı, Diego Garcia üssünü konuşlandırması, Hürmüz'ü baskılamayı ve İran'ı baskılamayı amaçlayan bir pozisyon var. Yani Amerika şimdi şeyden bahsediliyor tabii ki. Yani Trump'ın açıklaması da vardı Netanyahu ile görüşmesinde. Biz İran'la görüşeceğiz, diplomasiye şey yapacağız diye.
Hı hı.
Hatta onun bazı bilgilerine de bakalım. Hemen Notlarımızda da vardı. Evet, hafta sonu biliyorsun İran'la görüşecekler. Üst düzey görüşmelere hazırlanıyorlar ve görüşmenin bilgilerine bakıldığında zaten İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi da açıkladı. 12 Nisan Cumartesi günü Umman'ın Maskat kentinde üst düzey ve dolaylı görüşmeler gerçekleştireceklerini. Şimdi İran heyetine kim bakıyor? Onu da söyleyelim. Arakçi, Abbas Arakçi. ABD heyetine ise Donald Trump'ın biliyorsun meşhur bir Orta Doğu temsilcisi var. Steve Witkoff liderlik edecek, başkanlık edecek ve heyetler arası görüşme.
Hı hı.
Şimdi burada İran'ı baskılayarak bir kere istediğini almak. Ama diyelim ki görüşmelerde, müzakerelerde alamadı ki İran neyini istiyor? İran nükleer silah üretmesini istemiyor. Bak, Amerika Birleşik Devletleri İran'ın nükleer silah üretmesini istemiyor. İki, çok daha önemlisi Çin'le ekonomik ilişkileri kesmesini istiyor. Yani Çin'e enerji vermemesini istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Ki biliyorsun gümrük savaşlarında, vergi savaşlarında inanılmaz artık zirveye çıktı. %104. %104 nedir ya? <laughs> Yani acayip bir vergi savaşına çıktı.
Evet.
Çin de diyor ki ben diyor restini görüyorum diyor. Ben de artık devam ediyorum diyor. Geri adım atmayacağım.
İşte ama Trump da şey diyor ya orada, bana diyor bir yumruk atarsan ben sana iki yumruk atarım. Bana diyor şey yapmayacaksın, misilleme yapmayacaksın diyor.
Aynen. Aynen.
Müzakere edeceksen edelim, misilleme yaparsan iki katını görürsün diyor.
Aynen.
Bu böyle devam ediyor şu an.
Tabii. Tabii. Şimdi bu çerçevede İran'ı baskılıyor. İran'ı baskılıyor. İşte o Diego Garcia üssüne yapılan yığınaklanma ki dediğim gibi arkadaşlarımız yansıttılar zaten şey. 6 tane B-2 bombardıman uçaklarını görüyoruz ki bunlar aynı zamanda bu arada dediğim gibi çok spesifik, çok özel uçaklar bunlar. Gizli, tespiti çok kolay olmayan Yemen'deki bombardımana da katılan uçaklar aynı zamanda. Bunların görüntüleri, şimdi bunlar üzerine neyi planlıyor olabilir? Eğer İran'la anlaşamazsa buradan kalkacak uçaklar, uçak gemilerinden kalkacak uçaklarla İran'ın çok kritik enerji tesisleri ve belli işte askeri tesislerinin vurulması, tahribatı, imhası da kullanılır.
Hı.
Çünkü çok yoğun bir yığınaklanma var şu an. Özellikle hava. Korkunç bir, çünkü şunu fark ettiler bak. Onu söyleyeyim. Geçen bizim Times of Defense'in genel yayın yönetmeni Eray hocamızın da dikkat çektiği bir nokta var. Geçen bir programda beraberdik. Önemli bir nokta. İsrail ile Amerika şunu test etti. İran'ın hava savunması çok zayıf. Yani İran tabii ki bunda yaptırımların etkisi vardır. İran'ın ekonomisinin zor durumda olmasının etkisi vardır falan filan. Ama İran'ın hava savunması çok zayıf. Havadan korkunç bir saldırı gerçekleştirilebilir İran'a. İran da bundan endişe ediyor. Açık söyleyeyim. Birçok noktada deyim yerindeyse yani kuyruğu dik tutamıyor. Dikkat et, geri adımlar atıyor. İşte Lübnan'da attı, Suriye'de attı falan filan. Husilere açık destek veremiyor falan.
İran da farkında aslında bunun. Mesela en son gelişme Irak'ta, şunu söyleyeyim. Irak'ta Haşdi Şabi bünyesinde bütün direniş gruplarını topluyorlar. Onları da sisteme eklemlemek zorunda kaldılar mesela. Bağımsız hareket edemeyecekler onlar orada. Yine Irak'ta eski başbakan, İran'a çok yakın olduğu söylenen eski başbakan Yemen'e gidip şey yapıyormuş. Uzlaşı şeyleri yapıyormuş. Girişimleri yapıyormuş. Mesela özel bilgiler bunlar. Onu söyleyelim. Yani İran'ın işi zor. Bütün yığınaklanmayı bu çerçevede değerlendirmek mümkün Barış. Ben sesi alamıyorum bu arada.
Sana. Şu an geliyor mu? Ha.
Heh, ha, şimdi geliyor.
Yani önemli dediğim gibi şimdi önümüzdeki hafta sonu daha doğrusu bu görüşmeyi takip edeceğiz. Önümüzdeki programlarda yine oradan çıkacak sonuçları ve sonrasında bakalım.
Evet, hemen tekrar bilgiyi aktaralım. 12 Nisan Cumartesi günü Umman'ın Maskat kentinde.
Evet, onu takip edeceğiz. Sonrasında bakalım senin söylediğin gibi Amerika Birleşik Devletleri nasıl bir pozisyon alacak? Oradan ne çıkacak? Ama bu çok ciddi konuşuluyor. Hatta çeşitli seçenekler üzerinde durulduğu söyleniyor. Onları daha derinlemesine değerlendiririz seninle. Bugünlük bu kadar diyelim, noktalayalım. Ceyhun, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Senin de sağ olasın.
Dostlara da bir kez daha hatırlatalım. Bir beğeni ve bir yorum, aynı zamanda videoyu kanalımızı paylaşarak daha da büyüyelim. Hep birlikte sesimizi daha büyük kitlelere duyurmuş olalım. Herkese bir kez daha çok teşekkürler. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamlar.
Ayfiş'in katkılarıyla program sona erdi.